Herkese merhabalar. Aklındaki kişi bakalım seninle ilgili neler düşünüyormuş. Bu kişi sana karşı sakin, barışçıl bir enerji var. Barışmak için hani e, ama burada bir soğukluk, anlaşmazlık, küslük yaşadığınız, kararsızlık yaşadığınız ve bu yüzden senden uzaklaşmak istediği görünüyor. Ee, sana yaklaşma niyeti var ama acele etmek istemiyor. Kendi içinde toparlanmak istiyor. Bir de korkularıyla beraber gelmek istemiyor. Sana karşı korku ve kaygıları var. Seni kaybetmekten de korkuyor aynı zamanda. Bir şeyleri böyle kontrol etmeye çalışmış. Şimdi bırakmaya başlıyor artık. Mesela sana çok böyle baskı yapmış olabilir, kıskançlık yapmış olabilir. Böylece aslında aranızda işte sorun çıkartmış olabilir. İşte bunu artık aslında kendi de yapmak istemiyor. Çünkü seni kaçırır böyle yaptığı için. Sana karşı daha cömert ve daha paylaşımcı olmayı da düşünüyor. Burada şimdi bir buluşma, bir, bir araya gelme, barışma durumunuz var. Belli ki şimdi bu kartlara baktığımızda sizin küs olduğunuz, yani aranızın açık olduğu görünüyor. Bir netleşme olacak, birlikte güzel vakit geçireceksiniz. Ve tekrar karar verme sürecine gireceksiniz. Yani bizden olur mu diye. Ee, şimdi netleştirmeye çalışacak sana karşı düşüncelerini. Hani ilişkimiz nasıl ilerleyebilir? Ciddi adım atar mıyız acaba? Hani bunları da kafasında e, netleştirmeye çalışıyor. Yani senin hayatına geldiğinde daha net olacak bunlar. Tabii ki sen ne düşünüyorsun şu anda ona karşı? Onu anlamaya çalışacak. Ee, sana yazma, arama, işte buluşma, ayarlama durumu var. Ve e, burada yani pişmanlık, yanlış yaptığını fark etme ama saklamaya çalışıyor bunu. Ee, keşke böyle yapmasaydım diyor aslında. Senden çekiniyor ama. Ee, burada arınmış bir enerjide görüyoruz onu. Ee, bir de kontrolsüz adım atmaktan korkuyor aslında. Seni kaybetmemek için, yanlış söz söylememek için uğraşıyor. Ve çekiniyor. İşte acaba hani ben hata yaptım, tekrar kabul eder mi? Ee, kendi hatalarıyla yüzleşiyor. Bir kendine güvensizliği var yani aslında. Şimdi e, burada gücünü toplayacağını görüyoruz. Daha böyle Ciddi bir ilişki istiyor. Yani aile kurmak istiyor. Düzenli ilişkim olsun, uzun vadeli olsun, kalıcı olsun istiyor. Bir araya gelirseniz bunu söyleyecektir zaten. Ee, böyle küçük küçük adımlar atmaya başlayacak, güven oluşturacak. Ee, eğer senden bir şey görürse, olumlu bir adım görürse daha da net açılacak yani sana karşı. Sevgisi var, çekim hissediyor, pişmanlığı var. E, acele edip hata yapmak istemiyor. Yani böyle bir e, dört hafta içerisinde bir bekle. E, ondan sonra hani dört gün dört hafta diyebilirim. Bir enerji var geleceğine dair, barışacağınıza dair. Ama tabii ki bu yine senin kararın. Hani sen gerçekten istiyorsan kabul edersin tabii ki. İstemiyorsan etmezsin. Bu senin kararın. Ben sadece olacakları hani e, sana rehberlik ediyor bu kartlar aslında. Yani gerisi sana kalmış. Umarım güzel olsun her şey. Yani gerisi ciddi mi olursun? Tekrar ona bir hani e, şans verip acaba aynı hatayı yapacak mı diye bir bakarsın hani. Nasıl davranacak bakalım bu saatten sonra acaba? Hani şimdi bu kişi hava ve toprak etkili olabilir. Ee, en çok onlar görünüyor. İki burcu da taşıyor olabilir mesela. Mesela işte burcu Başak'tır, yükseleni havadır gibi olabilir. Ee, Aslan burcunu da taşıyor. Belki ay burcudur o da. Ya da kendi burcu da olabilir. Yani bu burçları taşıyor olabilir. Şimdi güneş, yükselen, ay olarak bakacaksınız. Üç tane burç var. Bunlardan birini de taşıyor olabilir. Bu şekilde yani. Daha net anlamanız için söylüyorum. Umarım güzel olsun hayatınız. Umarım doğru kararı verirsiniz. Takip etmeyi unutmayın.